Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte güncel çevre sorunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi konuşacağımız konu biyoçeşitlilik üzerine olacak. Yani biyolojik çeşitlilik, ekosistem çeşitliliği, tür çeşitliliği adı altında eskiden birkaç tane durum söz konusuydu. Şimdi onu tamamen birleştirmiş oldular. Buradan soru gelme ihtimali yüksek. Yani yaklaşık olarak da 2,5 sayfa konuşacağım. Buradan soru gelme ihtimali yüksek çünkü konunun sonunda özellikle biyokaçakçılık denilen bir kavram da eklenmiş oldu. Onu da konuşmuş olacağız. Hadi gelin bakalım o zaman derse geçiş yapalım. Şimdi ilk olaraktan biyolojik çeşitliliğin azalması üzerine konuşacağım. Ekosistemde besin zincirinde yer alan bir canlı türünün ortadan kalkması onunla beslenme ilişkisi olan diğer canlı türlerin de zarar görmesine sebebiyet vermekte. Nasıl abi? Tabii ki de şu şekilde. Şimdi bir tane aldığın zaman besin piramidi, bu besin piramidinde şurası üretici değil mi? Şurası birincil tüketici, ikincil tüketici, işte üçüncül tüketici vesaire. Şu vatandaş zarar görürse eğer ki bu da etkilenecek mi arkadaşlar? Etkilenecek. Yine bu da etkilenecek mi? Etkilenecek. Tabi pozitif etkilenecek ama sonuçta etkilenecek mi? Etkilenecek. Yine bu da etkilenecek mi? Elbette etkilenmiş olacak. Yani bir tane vatandaş zarar gördüğü zaman o besin piramidindeki bütün vatandaşlar etkileniyor mu? Etkileniyor. Toprak kirliliği, asit yağmuru, erozyon ya da orman yangınları gibi sebeplerle bazı bitki çeşitlerinin yok olması, birçok otçul canlının besin kaynaklarının ortadan kalkmasına ve sayılarının azalmasına sebebiyet verir. Bakın üretici ortadan kalkarsa, yani taban kısmı ortadan kalkarsa eğer ki kim etkilenecek burada? Birinci tüketici etkilenmiş olacak. Otçullarla beslenen etçiller de mevcut durumdan zarar görekten sayıları azalıyor. Birincil tüketici sayısı etkileneceği için arkadaşlar yine ikincil tüketici de etkilenecek mi? Elbette etkilenecek. Bakın tüm besin piramidi ne yapıyor? Etkilenmiş oluyor. Peki ekosistemde türlerin yok olması biyolojik çeşitliliğin azalmasına yol açar. Fakat biyolojik çeşitlilik yalnızca tür çeşitliliği demek değildir. Yani biyolojik çeşitlilik denince aklınıza tür çeşitliliği gelmesin. Biyolojik çeşitlilik tür çeşitliliğinden başka genetik çeşitlilik, ekosistem çeşitliliği ve ekolojik niş yani iş çeşitliliği şeklinde birçok kavramı içinde barındırıyor. Biyolojik çeşitliliğin azalması da canlıların beslenme ilişkileri, madde döngülerinin sürdürülebilirliği, doğal kaynakların kullanım ve yenilenebilirliği de zarar görecektir. Yani biyolojik çeşitlilik azalırsa eğer ki beslenme ilişkileri, madde döngüsü tabii ki de buna katkı sağlayacaktır. Ve doğal kaynaklarda kullanımı da yenilenebilirliği de ne yapacaktır? Bundan etkilenmiş olacaktır. O zaman biyolojik çeşitlilik genetik çeşitlilikle, ekosistem çeşitliliğiyle, ekolojik nişle yani işle de doğrudan orantılıdır şeklinde bileceğiz. Hafızaya atacağız.
Doğal kaynaklar ve sürdürülebilirlik. Doğal kaynakları doğanın kendine yenilemesine izin verecek şekilde kullanmak ve böylece gelecek nesillerin de bu kaynakları kullanımını sağlamak sürdürülebilirlik olarak adlandırılıyor. Ben kullandım abi. Gelecek nesil ne halt yiyorsa yesin dersen eğer ki senin çocuğun ne olacak? Zarar görmüş olacak. Onun da çocuğu zarar görmüş olacak. Yani sadece kendim yaşayayım ben, bütün su kaynaklarını tüketeyim, bütün besini tüketeyim, gelecek nesil ne halt ediyorsa, başka bir şey diyecektim de ne halt ediyorsa etsin demeyeceksin. Günümüzde sürdürülebilirliğin sağlanması biyolojik, ekolojik ve sosyal açıdan önemli. Günümüzde geri dönüşüm uygulamasıyla doğal kaynaklarımız korunuyor. Yine başladık. Enerji tasarrufu sağlanıyor. Atık madde oranı dolayısıyla çevre kirliliği de azalmış oluyor. Ekonomi de gelişiyor. Doğal kaynaklarını tüketmeden kullanmak amacıyla bölgesel, ulusal ve uluslararası düzeyde kamu ve sivil toplum kuruluşları işbirliği yapmalıdır. Şimdi Türkiye'nin koruma altına alınan alan sayısının yıllara göre değişimi diyor. 2002'de arkadaşlar bu oran 953'müş. 2012'de bakın aradan tabii ki 10 yıl geçmiş. 1533'e çıkmış. 2015'te 3 yıl sonrasında arkadaşlar 2783 ve bir yıl sonrasında 2832'ye çıkmış. Yani gittikçe sürekli artan bir eğri görmekteyiz. Burada söylemişiz zaten bunları. Şuna bakıyorum bir de. Doğaya bırakılan keklik ve sülün sayısının yıllara göre değişimi demiş bu da. Birazdan bahsedeceğim bu konuyu. Doğaya bırakılan keklik sülün sayısına bakıldığı zaman 2003 ile 2011 arasında yani yaklaşık 8 yıllık bir periyotta 357.691, 2015'te 97.200, 2016'da ise 103.100 şeklinde gerçekleşmiş. Gittikçe sayısı artıyor bunun da. Peki bu muhabbet ne? Ona da bakalım hemen. Bakın buraya not demişiz. Ekosistemdeki türler birbirleri etkileşim içerisindedir. Bir türün yok olması ya da zarar görmesi ekosistemdeki diğer türleri de olumsuz etkileyebilir. Biraz önce bahsettik besin piramidinde. Ardıç ağacının tohumları toprağa düştüğünde doğrudan çimlenemez. Ardıç kuşları ardıç tohumlarının çimlenmesinde önemli rol oynuyor. Ardıç kuşunun toprağa düşen tohumu öncelikle yemesi gerekiyor. Tohum ardıç kuşunun sindirim sisteminde kabukları ayrılır ve dışkıyla atılır. Toprağa düşen ardıç tohumu ne yapacaktır? Çimlenerekten yeni bitki oluşturacaktır. Bakın yemezse ve dışkıyla atmazsa bu reaksiyon gerçekleşmiyor. Ardıç kuşları ayrıca salyangoz, böcek, kurtçuklar ve üzümle de besleniyor. Ardıç kuşlarının avlanaraktan sayılarının azaltılması ardıç ağaçlarını olumsuz şekilde ne yapacaktır? Etkileyecektir. Ardıç ağaçlarının azalması diğer canlı türlerini de etkileyecek ve ekosistemdeki tür çeşitliliği azalacaktır. Yani simbiyotik bir ilişki var. Al gülüm ver gülüm muhabbeti. Dolayısıyla biri olmazsa diğeri de etkilenmiş olacak. Olumsuz mu? Olumsuz. Peki şuradaki tabloda neyi söylemiştik biz?
Buradaki tabloda ise koruma altına alınan türleri verdik ya, bu koruma altına alınan türlerde keklik ve sürüm sayısından bahsediyor. Yani diyor ki biz diyor yıl geçtikçe diyor daha fazla türü diyor koruma altına alıyoruz diyor arkadaşlar. Niye peki bunu koruma altına alıyor? Çünkü bunlardan koruma altına alınmazsa eğer ki arkadaşlar bunlar ne yapacaktır? Ekosisteme zarar vermiş olacaktır. Yani bunların yok olması ekosistemde bir patlaklık meydana getirmiş olacaktır. Tıpkı şu notta bahsettiğimiz gibi. Şimdi geldik çok önemli olmayan fakat Milli Eğitim Bakanlığı kitabında ısrarla her sene mutlaka yazılan bir kısma geldik. Ülkemizde nesli tehlike altında olan pek çok bitki türü bulunur. İsimlerini ezberlemene gerek yok, sadece göz aşinalığı olsun diye koydum. Yabani siklemen, çan çiçeği, sığla, işte beyaz çakal nergisi, İstanbul nazendesi, mavi yıldız, kardelen, yanar döner çiçeği. <laughs> Çok iyi değil mi? Yanar döner çiçeği. Ülkemizde bulunan ve koruma altında olan bazı hayvan türlerinin isimleri ise şu şekilde. Bunları şöyle yazmış. İsmi yazmış. Mesela deniz kaplumbağası demiş. Çok küçük bir özet geçmiş. Biz de özet geçtik o yüzden. Deniz kaplumbağası tabii ki de meşhur karette karetta muhabbeti. Yer küre üzerinde 8 tür deniz kaplumbağası bulunuyor. Bu türler içerisindeki 5 tür Akdeniz'de yaşıyor. Bakın 8 tür bulunuyor. 5'i Akdeniz'de. Bunlardan iribaş kaplumbağa yani karette karetta ve yeşil kaplumbağa, Chelonia mydas, Akdeniz sahillerinin önemli ölçüde yoluma olaraktan ne yapacaktır? Bulunacaktır. Hatta bizim karette karetta üzerinde çalışan hocalarımız bulunmakta. Oğuz hocam var benim, Adnan Menderes Üniversitesi'nde profesör. Karette karetta'ya her sene onları yuvalarına kavuşturuyor ve aynı zamanda yumurtalarına da yardımcı oluyor. Yani yumurtadan çıkan karette karettaların suyu bulmasını, denizi bulmasını sağlıyor. Çünkü canlı su yerine diğer tarafa giderse, karaya giderse eğer ki yaşayamaz arkadaşlar. Su kaplumbağası adı üstünde, deniz kaplumbağası. Akdeniz foku. Akdeniz foklarının dünyadaki sayı 600 civarında olduğu ve Türkiye'de ise 100 civarında Akdeniz fokunun yaşadığı tahmin ediliyor. Bakın 600-100, 6'da bir oranında Türkiye'de yaşıyor. Temiz bir çevrenin göstergesi olan indikatör tür deriz biz buna aynı zamanda. İndikatör. İndikatör tür demek o canlı o ortamda bulunuyorsa eğer ki şunu diyorsun. Baba bu su çok temizmiş diyorsun. Mesela indikatör türse. Ama o canlı eğer ki pis suda yaşıyorsa ve bu canlı eğer ki o yaşadığı ortamın indikatörüyse o zaman dersin ki bu çok pis bir ortam kardeşim. Bu canlı var çünkü bu ortamda yaşayan. Bu gösterge türü demek. Temiz bir çevrenin göstergesi olan Akdeniz foku yapılaşma olmayan, insan etkilerinden uzak kalmış mağara ve kovuklara sahip sessiz ve ıssız kayalık sahilleri tercih ediyor. Özellikle Ege'de Foça ve Karaburun Yarımadası çok severim. Karaburun'a <laughs> bayılırım. Çok severim. Bodrum Yarımadası, Doğu Akdeniz'de ise Anamur Taşucu'nda bulunabiliyor.
Akdeniz foku da böyle. Niye Karaburun veyahut da Foça? Şimdi niye Çeşme diyeyim mesela? Arkadaşlar Çeşme dediğimiz yer insan tarafından akına uğradığı için bu yüzden Çeşme'de çok fazla yaşamaz bu tip canlılar. Ama Karaburun gibi yerler henüz çok fazla akına uğramadığından dolayı yaşayabiliyor. Mersin balığı yaklaşık 200 milyon yıldır dünya üzerinde yaşayan Mersin balıkları yaşayan fosil olarak adlandırılmakta. Mersin balıklarının etinin kalitesi ve çok değerli havyarı nedeniyle binlerce yıldan beri ekonomik değer taşıyor. Bizim için burada ekonomik değer önemli tabii. Dev kertenkele Türkiye'de Suriye ve Irak sınırına yakın sıcak ve kurak bölgelerde yaşar. Çok fazla girmedik tabii ki bunların ayrıntısına. Şu önemli, endemik tür denilen kavram çok fazla önemli bizim için, bilmekte fayda var. Canlılar ancak özelliklerine uygun habitat ve ekosistemlerde yaşayıp çoğalabilir. Habitat ve ekosistemler dünyanın birçok yerinde birbirine benziyor. Fakat bazı coğrafi alanların özelliklerinden dolayı oluşan farklı habitat ve ekosistemlerde özel canlılar yaşayabiliyor. Endemik türler sadece atıyorum dünya üzerinde o bölgede yaşayacak. Başka hiçbir bölgede ne yapamıyor? Yaşayamıyor. Biz buna endemik tür diyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Sadece sınırlı ve belirli bir coğrafi alanda yetişebilen ve başka coğrafi alanlarda bulunmayan türlere endemik tür deniliyor. Tanımını bilsen yeterli benim için. Yok efendim şu endemikmiş, bu endemik, gerek yok onlara. Türkiye dünyada benzerine az rastlanan biyolojik çeşitlilik ve endemik çeşitliliğe sahiptir. Bunun nedenleri elbette ki bizim coğrafya kısmında aklımızda kalan 3 kıta arasında köprü olması, jeolojik yapısının farklılığı, çeşitli iklim kuşaklarına ve ekolojik zenginliklere sahip olması olaraktan sayılabiliyor. Ülkedeki bitki türlerine bakalım. Türkiye 11.707. Tabi ne zaman alınmış bu veri? Onu yazmamışız. Yani kitapta yazmış demek ki. İtalya 5600, Yunanistan 5000, İspanya 5000, Fransa 4500, Bulgaristan 3650, Almanya 2500, İngiltere 2000, Norveç ise 1715 şeklinde. Tabi Norveç'in nüfusu zaten düşük olduğu için arkadaşlar, küçük bir yer olduğu için bu kadar tür bulunması normal. Ama Türkiye'de dikkat ettiyseniz diğerlerine oranla en yakın rakibine 2 kat fark atmış diyebiliriz. Ülkemizde bulunan endemik türlerden bazıları şunlardır. Ezberlemeni istemiyorum, göz aşinalığında olsun sadece. Ankara kedisi, Van kedisi, Kangal köpeği, Denizli'nin horozu, Angora'nın tavşanı, <laughs> Anadolu yaban koyunu, İstanbul soğanı, Karya ters lalesi, Osmaniye orkidesi, Amanos kekiği, Likya çemeni, Konya gaşağı, Serik armudu ve şakayık. İsimler zaten ezberlenecek gibi değil. <laughs> Yani hakikaten.
Endemik türlerin ekonomik süreçte önemli bir katkısı da ilaç ham maddesi olarak potansiyel taşıması. Bakın ilaç ham maddesi olarak da kullanılıyor. Endemik türlerin bu potansiyeli insan sağlığı ve ekonomik açıdan da önemli. İnsanlar küresel olarak bitkilerden elde edilen ilaçlara gereksinim duyuyor ve bu ilaçları kullanıyor. O zaman endemik türler belirli bir bölgeye özgü türlerdir cepte. İkinci olaraktan da ilaç sanayinde kullanılıyor. Bu yüzden önemli. Endemik bitkiler ekonomik değeri yüksek olan doğal kaynaklardan birisi. Tarımsal biyolojik çeşitlilik açısından binlerce farklı genetik özelliğe sahip çeşitliliğin geliştirilmesinde önemli. Özellikle kitaplara bakarsanız soru yazarları şunu yapar. Şimdi Türkiye'ye ait diyorsun abi. Güzelleme yapman lazım. O yüzden ne yapacaksın? 3 öncülde var kabul edeceksin gibi nitelendirdiği için o yüzden biz genelde her üçünü de doğru şekilde sayarız. Geldik şuna. Soyu tükenen canlılar. Bu da yaban hayatı konusuna giriyor. Yani üniversitede biz yaban hayatı dersi almıştık. Yaban hayatı dersi adı altında giriyor. Çok fazla girmeden, sizi sıkmadan ufak ufak değineceğim. Geçmişte sadece Türkiye'de yaşayan Anadolu Parsı ile Türkiye topraklarında görülen Asya fili, yabani sığır, yaban eşeği, aslan, çita, kunduz, kaplan, yılan, boyun kuşunun ülkemizdeki nesilleri tamamen tükenmiştir. Size kimse gidip de aşağıdaki canlının hangisinin nesli tükenmiştir diye sormaz. Bu zamana kadar sormadı en azından yani. Bundan sonra soracağını da düşünmüyorum ben. Soyu tükenmiş bu türler biyolojik çeşitlilik açısından yeri doldurulamayacak bir kayıptır. Elbette ki yani adamı tekrar var edemeyeceğine göre. Doğal kaynakların ya da herhangi bir türün yok olmasına neden olmak gelecek nesilleri açıklanmayacak bir durumdur. Yine başladık öğütlere. Farkındalıkları yetersiz geçmiş nesillerin doğal kaynakları duyarsız tüketmesi bugüne birçok olumsuz etki yapmıştır. Vesaire vesaire hikaye kısımlarına geçiyorum. Vermek zorunda olduğum için veriyorum bu arada. Yani şunu vermek zorunda olduğum için veriyorum arkadaşlar. Adam tükenmiş gitmiş. Hala de ne maval okuyorsun yani, değil mi? Şimdi de geldik biyokaçakçılığa arkadaşlar. Biyokaçakçılık kavramı yeni eklendi. Müfredatımızda yeni var. Bu kavramla alakalı soru gelme ihtimali yüksek. Bu kavramın bağlantılı olmuş olduğu bir de tablosu var aşağıda. Bu tabloyla alakalı soru gelme ihtimali var. Bunlara değinmiş olacağız. Başlayalım. Tanımdan başlayacağım. Daha sonrasında ilerleyeceğim. Doğadan yabani canlıların ve onlara ait parçaların yetkili makamların izni olmadan toplanması ve yurt dışına çıkarılmasına biyokaçakçılık veyahut da biyokorsanlık deniliyor. Mesela nasıl abi? Sen Amerika'da yaşıyorsun. Türkiye'de bir tane yabani canlı var ve çok para ettiğini biliyorsun. Türklerin bundan haberi yok. Zaten olsa <laughs> yani Türklerin bundan haberi yok. Amerika'dan vatandaş geliyor. Türkiye'ye giriş yapıyor. O canlıyı veyahut da o ürünü alıyor arkadaşlar ve ne yapıyor? Kaçırmış oluyor. Biz buna biyokaçakçılık veyahut da korsanlık diyoruz. Ülkemizden en çok kaçırılan canlılar böcek var, kelebek var, bitki, sürüngen, yılan, kaplumbağa, kertenkele ve benzeri çift yaşamlılar yani kulvikler var. Yumuşakçalar, salyangoz ve kuşlar şeklinde adlandırılıyor.
Biyokaçakçılık Türkiye'nin hem biyolojik çeşitliliğini hem de ekonomik geleceğini tehdit ediyor. Tarım, hayvancılık, balıkçılık, ormancılık, gıda, endüstri, peyzaj, tıp ve ecza sektörleri için yabani canlılar ile onların genetik kaynakları birer ham madde niteliğinde. İnsanlar ham madde niteliği taşıyan soğanlı bitkileri, bazı yılan ve böcek türlerini yurt dışına izinsiz çıkarmakta. Çıkarılan canlıların götürüldükleri ülkelerde bilimsel çalışma yaparaktan kendi adlarına patent alıyor. Örnek safran bitkisi olaraktan verilebiliyor. Adam patent alıyordan kastımız şu. Türkiye'den alıyor o canlıyı incelemek için götürüyor yurt dışına. Sonrasında o canlıyla alakalı çalışmaları gerçekleştiriyor ve patent kurumuna başvuruyor. O canlıyla alakalı ben bunu buldum şeklinde patent oluşturuyor kendi adına. Ve dolayısıyla onun adı anılmış oluyor. Tıpkı şeyde konuşacağımız gibi AYT kısmında genden proteinde Watson Crick'in aslına bakarsanız Franklin'den aşırmış olduğu DNA'nın çift sarmallı yapısında olduğu gibi. Kadın kendisi kanserden vefat ediyor. Fakat Watson Crick'e Nobel ödülü veriliyor. Dünyada bakın bu gerçekleşiyor. Aslında bu da bir biyokaçakçılık. Yani kaçakçılığa girmiş oluyor. Neyse. Çok o kadar böyle şey insanlar ki kendileri ne yapıyorlar? Hatta Nobel ödülünü bile parayla satmaya çalıştı daha sonrasında. Çok ilginç insanlar gerçekten. Ne zaman böyle muhabbeti geçse çok güzel anıyorum kendilerini. Rosalind'den dolayı. Rosalind çok erken yaşta vefat etti. Bu da farklı bir nokta işte. Gömlek giydim ya. Gömlek çok sıcak tuttuğu için o yüzden kollarını birazcık açıyorum. Mecburen ve klima çalışmıyor şu anda. Çünkü İzmir soğumaya başladı. Bundan dolayı. Azıcık muhabbet edeyim ya. Allah Allah, değil mi? Neyse çıkarttık şunu artık, tamam. Şimdiki bu tablo önemli. Bu tabloya alakalı soru gelme ihtimali var. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var. Doğadan canlıların toplanması. Doğadan canlıları topladığın zaman ben ne yapıyorum? Birey sayısında azalma görülüyor. Neden? Ulan topluyorsun çünkü doğadan canlıları. Normalde yaşayan canlıları topluyorsun. Birey sayısında azalma oluyor. Doğadan canlılar toplandıktan sonrasında popülasyon sayısında azalma görülür mü? Mesela A popülasyonu var, B popülasyonu var, C popülasyonu, D popülasyonu. Hepsinde mesela bunda 50 olsun, bunda 60 olsun, bunda işte 40 olsun, bunda da 100 tane birey olmuş olsun. Hepsi aynı tür olacak. A türü, B türü, C türü, D türü şeklinde. Ben bundan 10 tane götürürsem, bundan 20 tane götürürsem, bundan 10 tane, bundan 5 tane götürürsem ne olacaktır? Popülasyon sayısında azalma meydana gelecek mi? Gelecek. Peki ben bundan 10 tane değil de eğer ki tamamını götürürsem, 50 tanesini de götürürsem tür kaybı olacak mı? Elbette olacak.
Ekosistem dengesi bozulacak mı? Bozulacak. Nasıl bozulacak peki hocam? Bakın popülasyonlar vardı. Sonrasında komünite vardı. Sonrasında ise ekosistem vardı. Böyle bir hiyerarşi vardı. Dersin başlangıcında, yani ekosistem ekolojisinde anlatmıştım ben bunu. Dolayısıyla ben buradaki canlılardan eksiltme yaparsam, buradaki canlılardan eksiltme yaparsam eğer ki ekosistem bundan zarar görecek mi? Görecek. Ekosistem dengesi bozulacak mı? Bozulacak. Ekosistemin diğer bileşenlerinin etkilenecek mi? Etkilenecek. Bununla beraber ne meydana gelecek? Ekosistemde bir tahribat meydana gelecek. Artık o ekosistemde bulunan popülasyonlar veyahut da komüniteler ne yapacaktır? Azalmaya başlayacaktır. Yani ekosistemin zenginliği ne yapacak? Azalmaya başlayacak. Ve en sonda ise biyolojik çeşitliliğin kaybı gerçekleşecek mi? Gerçekleşecek. Sen ortamdan şunu ne yapacaksın? Sileceğim mesela. Bunun tamamını götürürsen, 40 tanesini götürürsen ne olacaktır? C popülasyonunu yok etmiş olacaksın. Dolayısıyla bir biyolojik çeşitliliğin tahribatını gerçekleştirecek misin? Yani kaybını gerçekleştirecek misin? Gerçekleştireceksin diyebiliriz. Bakın biyokaçakçılık muhabbeti bu yüzden sıkıntılı. İlk başlangıçta canlıyı topladım. Birey sayısında azaltma yaptım. Sonrasında popülasyon sayısında azaltma yaptım. Bakın popülasyonları yok ettim. Sonrasında ekosisteme geldim. Ekosisteme zarar vermiş oldum. En son ise biyolojik çeşitliliğe ne yapmış oldum? Zarar vermiş oldum. Adam bunu nasıl soracak peki? Biyokaçakçılığın tanımını yapacak. Yaptıktan sonrasında da buna göre diyecek. İşte biyokaçakçılık şunlara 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 zarar vermektedir. Hangisine zarar vermektedir şeklinde soracaktır. Mesela atıyorum burada direkt olaraktan komünite demiş mi size? Dememiş. Bakın komüniteden bahsetmemiş. Kimden bahsetmiş? Bir popülasyondan bahsetmiş. Aynı zamanda türden bahsetmiş. Aynı zamanda ekosistemden bahsetmiş. Komüniteden ne yapmamış? Bahsetmemiş. O zaman komünite kısmını doğrudan ne yapmıyor? Etkilemiyor. Ama diğerlerini etkilemiş oluyor. Tamam mı? Olay bu. Aşağıda bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdi devam edelim. Kardelen, lale, salep, safran ve orkide gibi değerli bitkilerin soğanlarından, köklerinden ve tohumlarından alınan örnekler poşetlenerek ya da preslenerek kaçırılmakta. Adam ne yapıyor? Diyor ki baba diyor salep diyor, oh diyor. Salep'in orijinalini bulduğunuz zaman çok pahalı biliyorsunuz. Bizim içtiğimiz o toz salepler salep değil biliyorsun. İçindekiler kısmını okursan eğer ki %0.1 yazıyor. O da salep aroması yazıyor baba. <laughs> Düşün artık yani. Kelebek, böcek, salyangoz, yılan, kurbağa, kertenkele gibi canlı türlerinde bez torbalarda veyahut da şişerekten kaçırılabiliyor. Yıllara göre vaka sayısı şimdi. 2007'de başlamış bu muhabbet, yani bu grafik. 2 tane, 2008'de 2 tane, 2009'da 2 tane, 2010'da 9 tane, 2011'de bir patlama var abi 21 tane, 2012 11, 2013 2, 2014 5, 8 bakın yine yükseliyor. 2016'da ise 3 tane. Bu veriler tabii ki resmi veriler şeklinde. Tabii son 6 yılın verileri yok.
Canlıya ait hücre, doku ya da organların çok uzun yıllar boyunca uygun koşullarda saklanmasını sağlayan ortamlara gen bankası denmekte. Yani ben hücreyi, dokuyu veyahut da organı çok uzun yıllar saklıyorsam eğer ki biz buna gen bankası adı veriyoruz. Gen bankasında saklıyorum. Bitki tohumlarının saklandığı gen bankalarına ise tohum bankası deniliyor. Yani bitki tohumuysa eğer ki sakladığım şey tohum bankası. Gen bankasında muhafaza edilen bitki tohumlarının canlılıkları dikkat 30 ile 100 yıl arası korunabiliyor. Bu da güzel bir baktığınız zaman sayı. Biyokaçakçılık doğal kaynakların bilinçsiz ve aşırı kullanımı gibi nedenlerle biyolojik çeşitlilik zarar görmüş, bazı türlerin soyu tükenmiştir. Ne yapıyorsun? İşte bak biraz önce bahsettim. A türü, B türü, C türü, D türü var. A popülasyonu, B popülasyonu, C ve D popülasyonu. A popülasyondaki bütün türlerin sayılarını toparlarsan eğer ki A popülasyonu ne yaparsın abi? Hakkı rahmetine kavuşturursun gibi. Devam. Biyolojik çeşitliliğin korunması ve sürdürülmesi için tohum ve gen bankaları gerekli. Neden? O canlıya ait örnek içeriyor çünkü. Ayrıca nesli tükenme tehlikesi altında olan yabani ve ıslah edilmiş türleri koruma altına alaraktan geleceğe aktarmak için de tohum ve gen bankalarına gereksinim vardır. Yani gen bankası ve tohum bankası en azından vatandaşı kurtarmak için, yani nesli tükenecek olanları kurtarmak için gerekli. Dünyanın sayılı büyük gen bankalarından olan Türkiye Tohum Gen Bankası'nda hem bitki hem bakteri hem de mantar gen kaynakları koruma altına alınmaktadır. Yani bu illa hayvan olacak veyahut da bitki olacak diye bir kaydı yok. Bakın bakteri de bulunmakta veyahut da mantar da bulunmakta. Yani mikroskobik canlılar da bulunmakta. Türkiye kendi bitkisel çeşitliliğini muhafaza çalışmalarına başlayan ülkelerden biridir. Bu çalışma 1964 yılında bugünkü adıyla Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nde başlanmıştır. Çalışmalar Ülkesel Bitki Genetik Kaynakları Araştırma Projesi kapsamında yürütülmekteymiş. Yani gen bankasına ve tohum bankasına katkısı bulunmakta Türkiye'nin. Hatta ve hatta 1964 yılından beri ne yapmakta? Katkıda bulunmakta diyebiliriz arkadaşlar. Bu bağlamda da bu banka oldukça fazla çeşidi içerisinde barındırıyor diyebiliriz. Evet, böylelikle ikinci kitabımızın konu anlatımlarını da bitirmiş oluyoruz. Yani şurada göstermiş olduğumuz ikinci kitabımızı da temizlemiş oluyoruz. Bununla alakalı soru çözümlerini ne zaman yapacağız? Ekim ayında canlı şekilde yapmış olacağız ve kaydı da seninbiyolojin.net sitemize yüklenmiş olacak. Bundan sonraki kısımda ise artık Ekim'in 10 Ekim itibariyle ise 3. kitabımızı konuşacağız. 3. kitabımız 191 sayfa tutuyor. Yani 191 sayfa tuttu ve elimden geldiğince ne varsa koydum kitaba arkadaşlar. Tabii müfredat halinde güzel bir iş olmuş oldu. 2 ay boyunca da 3. kitabımızı konuşacağız. En son ise 4. kitabımızı konuşmuş olacağız Aralık ayında ve de o da 128 sayfa oldu. Güzel bir iş çıktı onda da.
Dediğim gibi güzel işler yapmaya elimden geldiğince gayret etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Üstün bir çaba sarf ediyorum bunun içinde. İnşallah memnun kalmışsınızdır diye ümit ediyorum. Plan ve programda herhangi bir aksaklık olmadı. Birinci ve ikinci kitabımızda aynı şekilde 3 ve 4'te de bu şekilde devam edeceğiz. O zaman bir sonraki kitabımızda artık değil mi? Bir sonraki kitabımızda bitti artık konular. Bir sonraki kitabımızda yani 3. kitabımızda görüşmek dileğiyle 10 Ekim'de tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Hoşçakalınız, kendinize iyi bakınız.